Stres uykularımızı kaçırıyor, kaygılar uykuları kaçırıyor. Umutsuzlar umutsuzluklar diz dize diye bir şarkı sözü var. <laughs> Aynen öyle. Stresle nasıl baş edeceğiz? İki kişi, üç kişi bir araya geldiğinde, dost sohbetinde, arkadaş sohbetinde, iş yerinde sohbette herkes nasıl bir içinde çıkmazda olduğundan bahsediyor. Nasıl yöneteceğini şu durumu, bunu konuşuyor. Nasıl yönetelim? Ne yapalım da yönetelim? Şartlar değişmiyorsa biz ruhumuzu nasıl ayakta tutalım?
Stres meselesiyle baş etmenin nasıl olacağını bilsem önce kendime uygulayacağım, onu söyleyeyim.
Şöyle bir laf vardı tabiri caizse, kelin ilacı olsa kendine sürer diye.
Benimki,
<laughs>
yani ben kel değilim ama stresle
<laughs> Tabiri caizse dedim hocam.
ilgili çok kafa patlattığıma emin olabilirsiniz. Çünkü ben hep baştan beri size söylerim, 15 yıldır konuşuruz sizinle.
Ben
Beden ve ruhtan müşekkel varlıklarız. Türkçesi şu, müşekkel sözcüğü çok önemli. Şekillenmiş ve çözülmesi mümkün değil. Yani beden unsa, ruh suysa biz hamuruz. Ama hamur olduktan sonra suyu ve unu bulamazsınız. O artık hamurdur. Dolayısıyla ruhu sağlıkta çok öne çıkaran bir hekimlik yaklaşımından geliyorum ben. Öyle bir anlayışım var. Ruhu sağlıklı tutabilmenin bir numaralı etkisi de ruhun en önemli besini huzur, en büyük düşmanı stres. Tekrarlıyorum. Ruhun en önemli besini huzur, en büyük düşmanı stres. O nedenle stresle nasıl mücadele edileceğini konusunda en çok okuma, yazma yapan hekimlerden biri olduğumu söylemem mümkün. Ama benim kendi bulabildiğim çözümlerin içerisinde bir bitkisel çözümler var. Söyleyelim.
lütfen.
3 tane adaptojen, bir ginseng, 2 rhodiola, birincisi ginseng, ikincisi rhodiola ki bence rhodiola'yı birinci sıraya koymak lazım. Üçüncüsü ashwagandha. Bunun üçüne de biz adaptojenler diyoruz. Adaptasyon yapanlar. Yani sizi down olduğunuz zaman, çöktüğünüz zaman kalk ayağa Osman diyenler ya da bunlar diyebiliyor. Ya da çok gerildiğiniz zaman, titremeye başladığı zaman, çarpıntınız geldiği zaman, tansiyonunuz tavan yapınca sakin ol, sakin ol, sakin ol diyebilen bitkisel yapılar bunlar. Bunların üçüne de adaptojen diyoruz. Tekrarlıyorum.
Sanki adaptasyon değil mi?
Adaptasyon. Tabii oradan geliyor. Sizi duruma adapte eden, aşağıdaysanız yukarı çeken, yukarıdaysanız aşağı indiren, dengeleyen.
Hayata.
Rhodiola, buna sarı gül diyen de var, sarı aslan diyen de var. Bu daha ziyade Alaska gibi, Sibirya gibi buzul coğrafyalarında yetişen bir ağacın kökünden elde edilen rhodiola extract dediğimiz bir şey. İkincisi ginseng, özellikle Kore ginsengi bu konuda çok ünlü. Çok ünlü. Sibirya ginsengi, Amerikan ginsengi de işe yarıyor. Ve Hindistan'da daha ziyade Ayurveda tıbbının kullandığı ashwagandha.
Bu bitkisel olanlar. Başka sakinleştiriciler var mı? Var başka sakinleştiriciler. Stresin geçici çözüm odakları olabilecek olan mesela kedi otu dediğimiz ot, valerian ya da şerbetçi otu dediğimiz ot, bitki ya da pasiflora özleri gibi. Ama bana göre en kalıcı stres tedavisi aracı egzersiz.